Selamlar dostlar, ben Muhammed Ali Kum. Karadot kanalına hoş geldiniz. Bu derste daha önce yaptığımız dikdörtgen mesh script'i üzerinden hareket edeceğiz ve e, daha farklı şekilde mesh nasıl oluşturabiliriz bundan bahsedeceğim. Biz normalde vertexleri oluştururken, pardon mesh'i oluştururken e, üçgenleri ortak vertexlere bağlıyorduk aslında, birbirine bağlıydı. Bunun sonucunda da şöyle durumlar oluşuyordu. Şöyle göstereyim. İkisi arasında aslında gölgelendirmede, ışıklandırmada bir yumuşatma ol- oluyor. Ve bundan dolayı da tam köşeler, kenarlar belli olmuyor. Bunun sebebi dediğim gibi ikisi arasında bir yumuşatma oluyor olması. Bunu gidermek için bir yol var. O da şu şekilde yapacağız. Her bir üçgenin kendine has vertexleri olacak. Daha önce biz dört nokta kullanıyorduk bu mesh'i oluşturmak için. Ama şu seçtiğim yapıda, gördüğünüz yapıda altı nokta var. Şu ortak noktalarda aslında ikişer vertex var baktığımızda. Bunu kodlamada nasıl oluşturabiliriz? Bundan bahsedeceğim. Biraz farklı bir yol oluşturması için size de farklı bir seçenek olması adına belki bu yumuşatmayı istemezsiniz diye bundan bahsedeceğim bu derste. Kısa bir ders olacak zaten. Şimdi daha önceki derste anlatmıştım. Bir dörtgeni oluşturmak için en basitinden bize bir dört nokta lazım. Ancak bunu yaptığımızda bir ve iki noktası bu örnekte tabii bir ve iki noktaları, vertexleri üçgenlerde ortak vertexler. Bundan dolayı normal değerleri hesaplanırken o arada bir yumuşatma oluyor. Blend diye de İngilizce'de geçiyor bu. Birbirine karışıyor yani bunlar. Bunu her durumda istemeyebilirsiniz. Buna dair anlatacağım zaten bu derste de. Ancak bir noktada bunun sebebi şu: her bir vertex'in de kendine has bir normal değerine sahip olması gerekiyor. Biz şimdi iki üçgende de kullandığımız için farklı normal değerlerine sahip olma ihtimali de yüksek. Bu yüzden o blend etme durumu oluyor. Yeni yapacağımız yapı da şu şekilde olacak. altı tane noktamız olacak. Ve her bir üçgen hiçbir şekilde ortak noktalara, ortak vertexlere sahip olmayacak. Bu aklınızda olsun. Aynı pozisyonlarda olabilir vertexler. bir üç ve iki beşte olduğu gibi. Ama vertexler diziye aktardığımızda ayrı ayrı değişkenler olarak aktarılacak sonuçta. Hepsinin kendine has indeksi olacak. Bu yüzden e, bu blend etme durumu, yumuşatma durumu olmayacak. Bu şekilde e, olayı tamamlamış olacağız. Şimdi daha önce oluşturduğumuz dikdörtgen mesh script'i üzerinden ilerleyeceğiz. Burada yeni bir fonksiyon oluşturacağız. Daha önce var olanı devamlı olarak ekleme yapıyorum başına. Burada devamlıdan kastım şu: üçgenler ortak kullandığı için aslında birbiri üzerinden devam ederek ilerliyor. Bir diğer fonksiyon da bahsettiğim şekilde oluşturmak için ayrı bir fonksiyon oluşturacağız. O da ayrık mesh verisi oluştur isminde olacak.
Yapacağımız işlemler benzer. O yüzden şu şekilde alıyorum bunları. Şimdi bu noktada dediğim gibi aynı pozisyonlarda farklı üçgenler olacak. E, vertexler olacak pardon. Ve bu şekilde üçgenler birbirinden bağımsız olabilecek. Şimdi sıfır, bir, iki yani ilk üç yapı aslında ilk üç vertex'in konumu tamam. Sıkıntı yok. Şimdi ben şöyle yapacağım. üç, dört ve buraya da beşi ekleyeceğim. beşinci vertexler bu, bu şekilde olacak. Yani yeni yapı bu şekilde olacak ve birbirinden ayrık şekilde oluşturabileceğim. Yapacağımız şey de şu olacak. sıfır, bir, iki alttaki üçgeni oluşturacak. üç, dört, beş de yukarıdaki üçgeni, sağ yukarıdaki üçgeni oluşturacak. Şimdi ona göre vertexleri ayarlamam gerekiyor. Üçüncü verteximiz ne olacak bu duruma göre? Üçüncü indeksteki yani. Vektör üç forward olacak. Onu buraya ekleyelim. O ardından dördüncü verteximiz tamam doğru. Daha sonrasında beşinci vertex'e vektör üç right olacak. Bu şekilde tamam. Şimdi şunu da ekleyelim unutmadan. Üçgenler sıralamasında da dediğim gibi sıfır, bir, iki, üç, dört, beş şeklinde gidecek. O yüzden bu şekilde direkt yazabiliriz. üç, dört ve beş şeklinde yazdığımızda daha önce de anlatmıştım. Her üç nokta bir üçgeni temsil ediyor. Ve bu vertex indekslerini veriyoruz aslında burada. Hangi vertex noktasını kullanayım diye belirtiyoruz. Bu şekilde bunları aslında temel yapıyı oluşturmuş olduk kodlama kısmında. Şimdi ben bunu rahat rahat görebilmek de istiyorum. Ee, ikisi arasında geçiş yapmak istiyorum. Ve şöyle bir şey de yapacağım. Bu normal durumundan kaynaklı ışıklandırma, gölgelendirme durumunu rahat rahat görmek için de bir değer oluşturacağım. Yükseklik değeri ve bir vertex'e atacağım bunu. Float tipinde bir değişken oluşturacağım o yüzden. Ardından bunu şurada direkt vermek yerine yeni bir vektör üç cinsinden değişken oluşturacağım. Şimdi yükseklik dediğim için y değerine vereceğim ben bunu. Aynı şekilde bu kısımda da bunu kullanacağım. Ben ne zaman yükseklik değerini değiştirirsem ilk indekse sahip vertex'imiz, ilk vertex'imiz yani onun yükseklik değeri değişecek buna göre. Ve bir de enum oluşturacağım bir tane bu iki arası arasında geçiş sağlamak için. Bunu yaptıktan sonra start fonksiyonu yerine şurada kullanacağım ben bunu.
OnValidate içerisinde kullanacağım. Bunları buraya alacağım şimdi. Şuradan çıkartabiliriz. Bu sayede editör içerisinde de aslında çalıştırabileceğiz. OnValidate'de yaptığı şey şu. Editör ekranında şu kısımda şu an değişkenlerde yüklensin. Bir değişiklik yaptığımızda anında etki etmeye başlayacak gördüğünüz gibi. Unutmadan bir materyalle ekleyelim bunu. Hatta şu kırmızı materyali ekleyebiliriz direkt. Bunu oluşturduktan sonra ben tabi arasında seçim yapmak istiyorum. O yüzden enumları oluşturdum. Şöyle diyeceğim. Tabi bunun için de bir değişken oluşturmam gerekiyor. Mesh tipi diyelim. Eğer mesh tipi devamlı ise bunu çalıştıracağım. Eğer mesh tipi devamlı seçiliyse devamlı mesh verisi oluşturacağız. Yoksa ayrık mesh verisi oluşturacağız. Ve daha sonrasında mesh oluştur kısmında da zaten yaptığımız şey aynı. İkisi için de geçerli. O yüzden if bloğunun dışarısına koydum bunu. Ve burada da bunu yapma sebebim şu: OnValidate'de ya biz start fonksiyonunda alıyorduk daha önce mesh verisini. Ama OnValidate oyun dışında da çalışabileceği için bu şekilde buna erişmemiz gerekiyor. O yüzden o atamayı orada yaptım. Şimdi gördüğünüz gibi bu iki üçgen arasında bir gölgeleme kısmında şey var, sıkıntı var. Tam belli olmuyor köşenin ayrılma noktası. Bu da dediğim gibi normal değerleriyle alakalı. Ortak kullanıldığı için iki üçgen arasında ortak vertexler kullanıldığı için iki üçgenler arasında bir yumuşatma yaparak oluşturuyor bu normal değerini. İkisine de atıyor. Bu istediğimiz bir şey olmayabilir her durumda. Şimdi ayrıkta da şu şekilde göreceğiniz gibi iki ayrı üçgen oluşturduğumuz için birbirinden bağımsız şekilde normal değerleri hesaplanabiliyor. Bu şekilde bu iki yapıyı da görmüş olduk aslında. Ee, şimdilik bu kadar diyeceklerim. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.